Sevgili öğrenciler merhaba. Bu hafta Sözcükte Yapı ünitesine başlayacağız. Sözcükte Yapı ünitesinde işleyeceğimiz konulara şöyle bir bakalım. Öncelikle kök kavramından bahsedeceğiz. Sonra iki ana başlıkla bunları ayıracağız. İsim kökü ve fiil kökü olmak üzere. Ardından sesteş kök kavramına değineceğiz. Kökleri öğrendikten sonra ekler konusunda yapım eki ve çekim eklerinden bahsedeceğiz. Kök ve ekleri bitirdikten sonra gövde kavramından da bahsetmiş olacağız. Son olarak da ünitenin sonunda yapı bakımından sözcükler deyip bir kelimenin basit mi, türemiş mi yoksa birleşik yapıda mı olduğunu bulmayı öğreneceğiz. Dersimize kökün tanımıyla başlayalım. Bir sözcüğün bütün ekleri çıkarıldıktan sonra geride kalan anlamlı en küçük parçasına kök denir. Sözcüğün kökünü bulmak için sağdan başlamak üzere almış olduğu bütün ekler atılır ve anlamlı en küçük parça bulunur. Kök sözcüğün başında yer alır. Şimdi örneklere bakalım. Vatan, soğan, Türk ve balık. Burada baktığımız ve incelediğimiz zaman bakınız kelimelerimiz kök halinde yer almış. Yani vatan kelimesinin anlamlı en küçük parçası yine vatan. Soğan kelimesinin anlamlı en küçük hali yine soğan. Bakın herhangi bir ek almamış. Türk ve balık da aynı şekilde bir ek almadan kök halinde kullanılan sözcükler. Peki ek aldıktan sonra biz bunları nasıl bulacağız? Bakalım. Mesela balıkçı örneğinde kelimenin kökünü bulmak istiyorum ve anlamlı en küçük haline bakacağım. Bakınız burada balık kelimesi bizim anlamlı en küçük parçamız ve kökümüz balık olacak. Yani balıkçı kelimesinin kökü balık. Vatandaş kelimesinin kökü ise yine anlamlı en küçük parçasına baktığımızda vatan. Gezi kelimesinde yine gezmekten gezi olduğu için de bakınız kökümüz gez. Ağaçlar örneğinde de yine anlamlı küçük hali ağaç. İşte Türklük ifadesinde de yine kelimemizin kökü Türk olacak. Eskicinin yine eski, işte okulun okumak, kalemi kelimesinin de kökü kalem olacak. Kökleri bu şekilde bulmayı öğrendikten sonra kökleri sınıflandırmaya başlamamız gerekecek. Kökleri ikiye ayıracağız. Bunlardan birincisi isim kökleri. Varlıkların, kavramların, duyguların ismi olan köklere isim kökü denir. Göz, kül, o, pek, siz, araba, kitap bunlara örnektir.
Kitaplar, suçlu ve eve gibi örnekler karşımıza çıktığında biz bunların kökünü önce bulmalıyız. Köklerini bulduktan sonra da eğer kökler bir varlığın, bir olayın adıysa buna isim kökü diyeceğiz. Bakalım kitap, suç ve ev. Bakınız her biri isim kökü. Notlara bakalım. İsim kökleri mak, mek, mastar ekini almaz demiş. Bu bizim için çok çok önemli. Yani biz eğer ayırt edemezsek isim mi fiil mi diye bu yolu kullanacağız. Yani kökü bulduğumuz kelimeye mekmak getireceğiz. Mesela işte ev kelimesine mekmak getirin, evmek. Anlamlı mı? Değil. O zaman isim kökü. Yine aynı şekilde kökü kitap bulduğumuzda da kitapmak dediğimizde bakınız anlamsız oluyor. Yani kitap kelimesi de bir isimdir. Bu bizim için çok önemli. Diğer notumuzda ise yansıma kökler de isim köklerinden sayılır demiş. Yansıma sözcükleri biliyoruz. Neydi? Doğada çıkan seslerdi. Biz bu sesleri de isim kökü kabul edeceğiz. Örnek olarak da cız, çat, fıs, güm, pat ve vız kelimelerini örnek verebiliriz. Fiil köklerine bakalım. İş, oluş veya durum bildiren köklere fiil kökü denir. Fiil kökleri mak, mek, mastar ekini alabilen köklerdir. Örneğin aç, çiz, del, gel, kal, tak, yık gibi örnekler bakınız her biri mek, mak eki alabildiği için fiil kökü kabul edilir. Notumuza bakalım. Fiil köklerini isim kökleri gibi tek başına yazıp söyleyemeyiz. Mastar durumundaki fiil köklerinin sonuna ya kısa çizgi konur ya da mek mak mastar eki getirilir. Fiilin sonuna konan kısa çizgi mekmak diye okunur. Yani yırt ve kısa çizgi konduysa biz bunu yırtmak olarak okuyacağız. Bir sözcüğün kökünün isim kökü mü, fiil kökü mü olduğunu bulmanın en kolay yolu sözcüğün köküne mekmak mastar ekini getirip denemektir. Hatırlayacaksınız, isim köklerinde de bundan bahsettim. Bakınız kitapmak dedik. Anlamsız olduğu için kitabın sonuna mekmak getirdiğimde kitap isim kökü olmuş oldu. Susmak ifadesinde de bakınız mekmak anlamlı oldu. Yani sus kökü fiil kökü olmuş oldu. Diğer değineceğim kök ise sesteş kökler. Sesteş kökler yazılışları aynı olmasına rağmen anlamları ve türleri farklı olan köklerdir. Sesteş sözcükleri hatırlayacaksınız. Neydi? İşte yazılışlar aynıydı ancak anlamları farklıydı. Aynı şekilde köklerde de bu geçerli. Yani bir kelimenin sesteş anlamlısı da cümle içerisinde yer alabilir. Dolayısıyla biz anlamına göre isim veya fiil diyeceğiz. Nasıl oluyor peki? Hemen bakalım.
Bahçeye büyük bir çukur kazın. Şimdi burada çukur kazmaktan bahsetmiş. Yani kazmak eylemi. Yani fiil kökü olan kazmak. Hayvanat bahçesindeki kaz elini ısırmış. Burada ise kaz hayvan olan kazı, kazdan bahsettiği için burada da isim kökü olmuş oldu. Notumuz var. Sesteş kökler arasında anlam ilişkisi bulunmaz. Zaten sesteş sözcükler de bu şekilde. İşte gül, yaz, kan ve var kelimeleri de sesteş kök kabul edilir. Ancak şuna dikkat edeceğiz. Biz kelimenin kökünü bulurken isim mi fiil mi diye bakacağız. Yani sesteş diye yazmamıza gerek yok. Sadece sesteş bir ifade olarak kullanıldığında buna dikkat etmemiz lazım. Acaba isim anlamında mı yoksa fiil anlamında mı kullanılmış? Burada işinize yarayacak bu bilgi. Bilginiz olsun. Kökleri öğrendikten sonra gelelim eklere. Sözcüklerin cümle içindeki görevlerini belirtmek ya da sözcüklerden yeni sözcük üretmek amacıyla kullanılan seslere, hecelere ek denir. Sözcüklere cümlede görev yüklenirken ve onlardan yeni sözcükler türetilirken öncelik yapım eklerinindir. Yapım eklerinin üzerine çekim ekleri gelir. Şimdi burada şunu demek istiyor. Bir kelime e, önce alırsa yapım eki alır, ardından çekim eklerini almaya başlar. Yani önce çekim eki, ardından yapım eki hiçbir zaman karşımıza çıkmayacak. Ekler kendilerinden önceki sözcüklere bitişik yazılır. Yalnız mi soru eki her zaman ayrı yazılır. Ekler yapım ekleri ve çekim ekleri olmak üzere iki ana başlıkta incelenir. Yapım ekleriyle başlayalım. Sözcüklere gelerek onlardan yeni sözcükler türeten eklerdir. Yapım ekleri eklendiği sözcüğün anlamında türünü de değiştirir. Kısacası yapım eki adından da anlaşılacağı gibi sözcüklerden yeni sözcük yapım işini yapar. Yapım ekleri her zaman çekim eklerinden önce gelir. Yapım eki almış bir sözcüğe türemiş sözcük denir. Yapım ekleri dörde ayrılır. Birincisi isimden isim yapan ekler. İsim kök veya gövdelerine gelerek onlardan yeni isimler yapan eklerdir. Şimdi birçok ekimiz var bizim. Burada bazılarını göstermiş oldum. Birkaç tanesini açıklayacak olursam, örneğin karşımıza daha çok lik eki çıkacaktır. Mesela işte zeytinlik kelimesinde zeytin kelimenin kökü, isim kökü ve almış olduğu lik eki onu başka bir isim yapmış. Zeytin bir isimken zeytinlik başka bir isim olmuş. Dolayısıyla buradaki lik ekinin görevi ismi başka bir isim yapan ek olması. Dolayısıyla bu lik ekinin de yapım eki olduğunu bilelim.
Şekerlik örneğinde de yine bakınız kelimemizin kökü şeker ve lik yapım ekini almış. Neden? Çünkü anlamını değiştiren bir ek. Görev olarak da şeker ismini şekerlik ismi yapmış. Yani isimden isim yapmış yine. Geçelim lılı ekine. Mesela köylü demiş. Köyden köylü olmuş. Bakınız köy bir isimken köylü de bir isimdir. Dolayısıyla buradaki l ekinin görevi ismi isim yapmak. Yani bu da yapım eki. Sız siz eki var. İşte ev evsiz. Bir ev vardır, bir de evsiz vardır. İkisi de farklı şeyler. Anlamını değiştirmiş. Yani yapım eki olmuş. Ve ev ismini de evsiz ismi yapmış. İsmi isim yapmış burada da. İşte yine karşımıza çıkacak mesela daş eki. İşte meslektaş, vatandaş, arkadaş mesela. Ee, özellikle arkadaş kelimesi arkadan gelmiştir. Arka e, isim köküdür ve almış olduğu o daş eki ile beraber başka bir isim olmuştur. Dolayısıyla buradaki daş ekinin görevi de isimden isim yapma. Yine işte ıncı inci, imsi, sal, ıt, tı gibi ekler de mevcut. Bunları da cümlelerde, işte sorularda gördükçe yine alıştırmalar üzerinden tek tek inceleyeceğiz. Geçelim ikinci yapım ekimize. İsimden fiil yapan ekler. İsim kök veya gövdelerine gelerek fiil oluşturan eklerdir. Yani burada kelimenin kökü isimken almış olduğu yapım ekiyle beraber fiile dönüşmüş olacak. Bakalım. Başlamak, suçlamak, sulamak ve terlemek. Mesela buradaki sulamak örneğine bakacak olursak kelimenin kökü su, su bir isimdir ve almış olduğu bu l, la eki ile fiile dönüşmüştür. Yine el al eki azalmak, çoğalmak, düzelmek. Bakınız az yetersiz anlamında kullanılır bir isimdir. E, az ismi al eki alarak fiile dönüşmüştür. Yine bu ekin görevi ismi fiil yapan ek. Yine işte e, e, a, d, d, işte et, at, işte yönetmek, gözetmek. Bakınız gözden gözetmek olmuş. Yani isimden fiil yapmış. İşte e, len, lan eki işte evden evlenmek olmuş. İsmi fiil yapmış. İşte leş, laş eki şakalaşmak, dertleşmek, çocuklaşmak. Bakınız kelimenin hep kökleri isim, almış olduğu ekler onları fiilleştirmiş. İşte S, S eki, R, R eki, e, kelimenin köküne bakıyorsun. İşte önem, garip. İkisi de isim. Almış olduğu bu S ekleri işte önemsemek, garipsemek onları fiil yapmış. Yani bu ekler isimden fiil yapan ekler. Geçelim üçüncü yapım ekimize. Fiilden isim yapan ekler.
Fiil kök veya gövdelerine gelerek isim türeten eklerdir. Burada da kelimenin kökü fiil olacak. Sonrasında almış olduğu ek onu isimleştirecek. Bakalım. Seçim, üretim, bölüm, çözüm, verim. Mesela seçim örneğine bakalım. Seçmek bir fiildir. Seçmek fiilinden gelir. Almış olduğu bu im eki onu isimleştirmiştir. Yani fiili isim yapmıştır. Yine üretmek fiili im eki almış ve üretim olmuştur. Fiili yine isim yapan ek konumundadır. Geçelim işte gi ekine bakalım. Vergi, sevgi, görgü, bilgi. İşte bilgi kelimesi bilmekten gelir ve bilgi artık isimleşmiştir. Nasıl ayırt ediyoruz? İşte e, bilmek fiili, e, fiil kökü, bilgimek diye bir şey yok. Yani fiil isim olmuş. O zaman buna fiilden isim yapan ek diyoruz. Yani bu bir yapım ekidir. Yine gın eki var. İşte dalgın, kızgın, bilgin, durgun, salgın gibi. Bunlar da yine fiilden isim olmuş. İşte yazı, doğu batı, gezi, tartı örneklerinde de mesela doğu, doğmak fiilinden gelir. E, doğmak fiili u ekiyle doğu olmuş ve isimleşmiştir. E, kelimenin türünü de değiştirmiş, anlamını da değiştirmiş ve yapım eki konumunda. Yapım eklerinden de fiilden isim yapan ek e, başlığında inceleniyor. İşte C C eki var. Düşünce, eğlence veya işte G G, işte bölge, bilge, süpürge. Gan eki çok önemli, yine karşımıza çıkacaktır. E, çalışkan mesela unutkan, çekingen örneklerinde işte çalışmaktan çalışkan olmuş, isimleşmiştir. Bunlara dikkat etmemiz gerekecek. İşte gıç eki, e, ik, işte ın, in, n, ç, ıntı gibi. Mesela sel ekine bakalım. Görsel, uysal, işitsel demiş. Görmek fiili görsel olmuş, isimleşmiş. Bakın ekten dolayı, yapım ekinden dolayı isimleşmiş. Ve bunun alt başlığı da fiilden isim yapan ek olmuş. Ve bu şekilde örneklerimiz var. İşte ne var? E, ış, iş eki var, enek, anak var, ıt, it var, mma var, mekmak var, t, t var. E, bu şekilde örneklerimizi e, çoğaltabiliriz. Yine e, alıştırmalar üzerinden, örnekler üzerinden e, derste de bunlarla ilgili çalışmalar yapacağız. Geçelim son yapım ekimize. Fiilden fiil yapan ekler. Fiil kök veya gövdelerine gelerek yeni fiiller türeten eklerdir. Burada da kelimenin kökü fiil olacak. Almış olduğu ek başka bir fiil yapacak. Yine anlam değişecek tabii ki yapım ekinin görevi olarak. Ancak bu ek fiili başka bir fiil yapacak. Bakalım. Ee, yürümek ve yürütmek. Yürümek fiili almış olduğu T ekiyle başka bir fiile dönüşmüş. Yani e, bu bir yapım eki ve fiili fiil yapan ek konumunda. Yine R R eki bakınız. İşte kopmaktan koparmak olmuş. İki ayrı fiil olmuş. Anlamını değiştirmiş ve fiili başka bir fiil yapmış. İşte dırdır eki var. İşte yazmaktan yazdırmak olmuş. İşte açmaktan açtırmak olmuş.
E, bakınız burada da fiili başka bir fiil yapmış. E, yapım eki konumunda. İşte ıl, ın ekleri, işte yine e, ele, ala, işte ı, i, ımsa, e, gülümsemek vesaire. E, bu şekilde eklerimiz de var. E, yine mesela kazımak, sürümek, e, bunlar da önemli. Kazmaktan kazımak olmuş. İşte sürmekten sürmek e, fiiline dönüşmüş. E, bunlar da karşımıza çıkabilir. Geçelim çekim eklerine. Çekim ekleri sözcüklerin çekimlenerek değişik yerlerde ve görevlerde kullanılmasını sağlayan eklerdir. Çekim ekleri kelimenin biçimini değiştirir, anlamını değiştirmez. Eklendiği sözcüğe yeni bir anlam kazandırmaz. Çekim ekleri getirildikleri kelimenin türüne göre isim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi biz bu yıl e, sadece isim çekim eklerinden bahsedeceğiz. Fiil çekim ekleri yedinci sınıfın müfredatında yer alıyor. İsim çekim ekleri. İsimlerin ve isim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onları diğer isimlere, edatlara, eylemlere bağlayan, cümle içindeki görevlerini belirleyen, ait oldukları kişileri belirten ve isimlerin çeşitli durumlarını bildiren eklerdir. İsim çekim ekleri şunlardır. bir. Çokluk eki. iki. Durum hal eki. üç. İlgi tamlama ekleri. dört. İyelik aitlik ekleri. beş. Eşitlik ekleri. Bu başlıkları ayrıntılı olarak inceleyelim. Birincisi çokluk eki yani çoğul ekleri isimlerin sayı bakımından birden çok olduğunu belirtir. Martılar ve şehirler örneğinde martı ve şehir isminin lerler ekiyle çoğul anlamı kattığını görmüş oluyoruz. Bakınız lerler kelimenin anlamını değiştirmemiş, yalnızca çoğul yapmış. Geçelim ikinci çekim ekimize. Durum hal ekleri. İsimlere belirtme, yönelme, bulunma ve ayrılma anlamı katan eklerdir. Dört başlıkta incelenir. bir. Belirtme hal eki yani ismin i hali. Eylemdeki işten, hareketten, oluştan etkilenen varlığı belirtir. Evi boyadım, avcı balığı yakaladı. Buradaki evi ve balığı kelimelerinde ismin i hal ekinin olduğunu görüyoruz. iki. Yönelme hal eki yani ismin e hali. İsme getirilen A E hal ekidir. Hafta sonu pazara gittim. Erikleri üç liraya aldım. Bakınız burada da pazar ve lira isimleri ismin E, A hal ekiyle çekimlenmiş yani yönelme hal eki almıştır.
üç. Bulunma haleki yani ismin D hali. İsimlere da, de, t, ta, t ekleri getirilerek yapılır. Durum, zaman ve yer bildirir bu ekler. Defterimi evde unuttum. Bakınız ev isim kökü, D bulunma haleki. Kitabı bir solukta okudum. Yine soluk ve solukta burada da yine bulunma haleki almış olan sözcüğümüz. Dördüncü halekimiz ayrılma haleki yani den hali. İsimlere dan, den, tan, ten ekleri getirilerek yapılır. Yer, zaman, sebep ve karşılaştırma bildirir. Burada da o yemeğini her gün evden getirir. Bakınız ev isim kökü, den burada ayrılma hali olarak kullanılmış. Yani bizim isim çekim ekimiz burada den haleki. Yine sıcaktan bayıldı dediğimizde de aynı şekilde sıcak, sıcaktan olmuştur. Burada da ayrılma halekiyle çekimlenmiş bir isim. Geçelim üçüncü çekim ekimize. İlgi ekleri yani ın, in. Bir ismi başka bir isimle ilgili hale getirir. İsimleri isimlere bağlar. Biz e, bu ekleri tamlamalarda göreceğiz. E, burada tamlama ekleri olarak geçer ilgi ve iyelik ekleri. Bakalım. Bebeğin yüzü çok sevimli. Buradaki bebeğin dediği bakınız ın, in. İki isimden oluşan bir tamlama var. Buradaki ın, in ekini biz ilgi eki diyoruz. Kardeşim benim kalemimi almış. Buradaki benimdeki imi de aynı şekilde bir tamlama oluşturduğu için ilgi eki olarak kabul ediyoruz. Diğer çekim ekimiz iyelik yani aitlik ekleri. İsimlere gelerek onların kime veya neye ait olduğunu belirten eklerdir. Şahıslara göre çekimlenir. Burada e, defter örneğini verdik. Mesela defterim deyince benim defterim olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla buradaki im birinci kişi e, iyelik eki olarak adlandırılıyor. İşte defterin, senin defterin yine ikinci iyelik eki, ikinci kişi iyelik eki. İşte onun defteri buradaki de üçüncü tekil kişi iyelik eki olmuş oluyor. Bunlar da çekim eki olarak adlandırılıyor. E, notumuz önemli. İyelik eklerini belirtme halekiyle karıştırmamak gerekir. E, burada özellikle üçüncü kişideki i eki belirtme halekiyle çok karışıyor. Bunu cümle içerisindeki anlamdan çıkartmamız gerekiyor. Mesela evi yeni aldık derken kimin evi olduğu belli değil burada. Yani bir iyelik anlamı katmamış. Bir evi belirtmiş sadece. Yani o evi belirtmiş. Dolayısıyla burada belirtme haleki olarak kullanılmış. Ancak evi çok büyükmüş dediğimde onun evini anlarım. Dolayısıyla buradaki i de iyelik eki olarak kabul edilir. Bunun ayrıntıları da yine derslerimizde göstermiş olacağız. Son olarak eşitlik eklerimiz var. Ancak altıncı sınıf müfredatında çok fazla buna değinilmediği için burada bırakıyoruz. Yani çekim eklerini bitirmiş olduk.
Geçelim gövde kavramına. Gövde köke yapım eklerinin getirilmesiyle oluşturulur. Yani bir kelimenin gövdesi olması için öncelikle o kelimenin yapım eki almış olması lazım. Ondan sonra gövde arayacağız. Bakalım. Öğrenciler kelimesinde gövde var mıdır? Şimdi öğrenmek fiil kökü ve almış olduğu o cıcı yapım ekiyle beraber bir gövdesi oldu. Daha sonra çekim eki aldı. Biz sadece yapım ekine kadar olan kısma gövde diyeceğiz. Yani öğrenciler kelimesinin gövdesi öğrenci. Farklı örneklerde inceleyecek olursak mesela gözlükçüler örneğinde gördüğümüz gibi bu kelimenin gövdesi bakınız son yapım ekine kadar olan kısım. Yani göz, gözlük, gözlükçü olmuş. Yani iki tane yapım eki almıştır kelime. Yani bizim gövdemiz şuraya kadar olan kısım. Neden tamamı değil? Çünkü lerler çekim eki. Biz gövdenin içerisine çekim eklerini dahil etmeyeceğiz. E, notumuz yapım eki almayan sözcükte gövde olmaz. Yani az önce bahsettim. E, gövde oluşması için öncelikle kelimenin yapım eki alması lazım. Mesela işte sabah hiçbir ek almamış, bunun gövdesi yoktur. İşte kalemim, telefonlar sadece çekim ekleri almıştır. Bunlar da gövde olmaz. Buraya kadar kökler, ekler ve gövde kavramından bahsettik. Şimdi de yapı bakımından sözcükler diyeceğiz son olarak. Yapılarına göre kelimeleri üç ana grupta inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi basit sözcükler. Yapım eki almamış sözcüklerdir. Bu tür sözcükler ya hiç ek almaz ya da sadece çekim eki alabilir. Şimdi biz yapıya nasıl bakacağız? Şöyle bakacağız. Önce kelimenin kök ve eklerini ayırıyoruz. Sonra eklerin yapım eki mi, çekim eki mi olduğuna bakıyoruz. Eğer kelime sadece çekim eki almışsa biz buna basit diyoruz. Hiç ek almamışsa yine basit kabul edeceğiz. Bakalım. Ağacın dalı çok kısa. Burada bakın ağaç, ağacın bir çekim eki almış. Dal, dalı yine çekim eki almış. Bunlar ek almamış. Bakınız buradaki her kelime basit bir sözcüktür. Yine başka örneklere bakalım. Çiçek, çiçekler, çiçeklerden. Bakınız isim kökü çiçek. İki tane çekim eki almış. Yapım eki almadığı için basit kabul ediyoruz. Telefon herhangi bir ek almamış. Yine basit bir sözcük. Ağaç, ağaçtan. Yine basit bir sözcük. Sadece e, ayrılma haleki almış. Masa, masayı. Burada da belirtme haleki almış. Yani sadece çekim eki aldığı için bu da basit. Son olarak çanta, çantam. Burada da iyelik eki almış. Yani o da çekim ekiyle hatırlayacaksınız. Yani çantam kelimesi de basit bir sözcüktür.
iki. Türemiş kelimeler. Kök ya da gövdelere yapım eki getirilerek oluşturulan yeni sözcüklerdir. Türemiş sözcükte en az bir tane yapım eki bulunur. Türemiş sözcüklere gövdede denir. Türemiş sözcüğün formülü kök artı yapım eki, ondan sonra istediği kadar yine yapım eki ve çekim eki alabilir. Ancak kesinlikle kökten sonra bir yapım ekinin olması gerekiyor. Örneklere bakalım. Ev, evli. Bakınız kelimemizin kökü, isim kökü ev. Daha sonra ismi isim yapan bir ek almış, yapım eki almış ve artık bu sözcük türemiştir. Çünkü yapım eki aldı. Yolculuk yine aynı şekilde yol, yolcu ve yolculuk iki tane yapım eki almıştır. Yine en az bir yapım eki aldığı için türemiş bir sözcük olmuş. Örtmek fiili, örtü, daha sonra örtülü olmuş. Bakın iki tane yapım eki almış. Dolayısıyla örtülü sözcüğü türemiş oldu. Sorular da aynı şekilde sormaktan soru olmuştur. Yapım eki, sonra çekim eki almıştır. Ancak çekim eki alsa da yine artık bu bir türemiş sözcüktür. Çünkü soru sormaktan gelmiş ve isimleşmiştir. Babamın çalışma masası çok düzenlidir. Buradaki çalışmaktan çalışma, düzenden düzenli yapım ekleri alan sözcükler, bunlar da türemiş olmuş. Durakta öğrenciler servis bekliyor. Öğrenci kelimesi öğrenmek fiilinden gelir. Yani yapım eki almış burada da. Dolayısıyla öğrenciler de türemiş kelimedir. üç. Birleşik kelimeler. Yeni bir kavramı karşılamak üzere birden fazla sözcüğün bir araya gelip kaynaşmasıyla oluşan sözcüklere birleşik sözcük denir. Burada da kelimeler birden fazla kelimeden oluşacak. Yani bu nasıl olabilir? İşte iki tane isim bir araya gelebilir, bir isim bir fiil bir araya gelebilir gibi gibi. Bakalım. Mesela Atatürk kelimesinde ata ve Türk isimleri bir araya gelmiş ve Atatürk'ü oluşturmuş. Bu birleşik bir sözcüktür. Birleşik yapıdadır. Yine günümüzde çok kullandığımız, fazla karşınıza size soru olarak çıkmasa da yine bilelim. Nasıl kelimesi de ne asıldan türediği için nasıl sözcüğü de birleşik kelime olarak kabul edilir. Yine bakalım işte demirbaş, Afyonkarahisar, denizaltı, hanım eli, gökkuşağı, ateş böceği gibi örneklerde bakınız en az iki kelimeden oluşan sözcükler. Bunlar da birleşik kelime olarak ele alınıyor.